Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve sahbihil muntecebin ve la udvane illa alel zalimin. Efendim, hayır, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün biraz vakitsiz gibi oldu ama muhtemelen biraz sağlık sorunumla ilgili bir durumum söz konusudur. O açıdan bir gün öncesine, yani genelde ya cumartesi ya pazar yapıyordum konuşmalarımı ama bugüne saldım. Yarın ya da öbürsü gün bazı problemlerim olabilir diye düşündüm. Ben size bu akşam e, mümkün derece Kur'an-ı Kerim ve insan aklı üzerinden bazı şeyleri arz etmeye çalışacağım. Yine ölüm sonrası durumumuzla ilgili bazı bilgileri arz edeceğim. Önce şunu arz edeyim ki Allah'tan sonra yeryüzünde akıldan üstün hiçbir güç yoktur. Yani bize genelde Kur'an, sünnet, icma-i ümmet ve akıl diye edille-i erbe'e, dört tane delilden söz ederler. Bunu tabii ki fakihlerimiz bu şekilde sıralamışlardır. Ama biraz akli düşündüğümüz zaman, derinlemesine düşündüğümüz zaman bakıyoruz gerçekten akıl Allah'tan sonraki en büyük güçtür. Ben şunu da itiraf ediyorum kendi nefsime en azından. Şii olsun, Sünni olsun, din adamları genelde batılı düşünürleri kıskanıyorlar. Çekememezlik yapıyorlar. Onların tersine gidiyorlar. Oysa ki gerçekten Batı Bizim Şiilerden, Sünnilerden, din adamlarından çok çok ileride yer almış. Çünkü Batı'nın akla dayalı çıkardığı üretimlere bakıyorsunuz. Gerçekten faraza kimyevi maddeler olsun, efendim atomla ilgili meseleler olsun, astroloji olsun, astronomi olsun, fizik olsun, matematik olsun, cihazlar olsun, elektronik malzemeler olsun, hatta sağlıkla ilgili tedavi yöntemleriyle ilgili cihazları, aletleri, araçları, gereçleri bulma hususunda olsun, batılı düşünürler hakkını eda eder isek gerçekten bizden çok çok ileride, çok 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 yüksek bir mesafede yer almış insanlardır. Yani yiğidi öldür, hakkını yeme dedikleri şey budur. Bu açıdan bugün Müslümanların elinde Kur'an vardır, sünnet vardır, bu kadar ilim havzaları vardır, dini bilgiler vardır, tefsirler vardır. Bakıyorsunuz, Batı'yla baş edemiyorlar. Yani giyim kuşam modelimizi dahi Batı belirliyor. Tekstille ilgili araçları, gereçleri bulan, onunla ilgili modelleri hazırlayan yine batılı topluluklardır. Bundan dolayı efendim bize ezberletilmiş Kur'an tibyanen likulli şey. Elimizde Kur'an vardır ve Kur'an'da her şeyi beyan etmiştir, açıklamıştır. Hayır, denildiği gibi değildir. Yani Kur'an itikatla ilgili, inançla ilgili doğru meseleleri açıklamıştır ama sormak lazım Müslümanlardan. Ekonominiz nerede? Finansınız nerede? Siyasetiniz nerede? Ordunuz nerede? Teçhizatınız nerede? Efendim, araç gereçleriniz nerede? Sağlığınız ne durumda? Yani sosyal yapınız, hatta ahlakınız nerede? Ahlakınız nerede? Din diyor ki ve ma ba'del hak illel batil. Hak tektir. İnne dine indellahil İslam. Allah katında da hak olan İslam'dır. Geliyorsun Müslümanların içerisine, Şia diyor hak benim. Sünni diyor hak benim. Selefi diyor hak benim. Tasavvuf erbabı diyor hak benim.
Müslüman filozoflar diyor hak benim. Yani hak hangisidir? Düşünüyorsun, taşınıyorsun. Taassup üzerine hareket edersen tabii ki içerisinde yer aldığın hangi kültür, hangi inanç, hangi ideoloji varsa ister istemez ona sahipleniyorsun. İşte hak benimkidir diyorsun. Ama gerçekten realite olarak hakkı bulmak neredeyse imkan dışı olan şeydir. Bunun için öyle ötmeler, bağırmalar, çağırmalar bunlarla olmuyor mesele. Allah katında din, benim son vardığım nokta şudur, vicdandır. Yani bir insan Müslüman olmayabilir ama vicdansız olamaz. Bir insan Yahudi olmayabilir, Hristiyan olmayabilir ama vicdansız olamaz. Bir insan Sünni olmayabilir, Şii olmayabilir, Selefi, Vahhabi, mutasavvıf olmayabilir ama vicdansız olamaz. Dolayısıyla Allah katındaki, Allah'a ait olan din, insanın içerisine yerleştirmiş olduğu, fıtratında var etmiş olduğu bu vicdandır gibi bir kanaata ben sahip oldum. Çünkü vicdansız yeryüzünde vicdansız ne kadar insanlar varsa bunlar insanlığın felaketi için, yıkımı için uğraşıyor. Vicdanlı ne kadar insan varsa karşıdakinin dinine, diline, ırkına, rengine, konumuna, tarihine bakmaksızın onun lehine, faydasına uğraşıyor. Yani faraza Edison elektriği bulurken bundan sadece Hristiyan alemi istifade edecektir diye bu düşünceyle elektriği bulmadı. Einstein atom zerrecatlarını, efendime söyleyeyim fiziki bulurken, bazıları faraza astroloji, astronomiyi bulurken bundan sadece Yahudiler ya da Hristiyanlar veya Batılılar istifade edecektir. Müslümanlar, zenciler, uzak doğulular bundan yararlanmayacaktır diye hiçbir zaman söylememiştir. Bunlar vicdanlarının kulağına, sesine kulak vermiş ve böylece insanlığın lehine uğraşmışlardır. Bunun için bu durum en fazla din adamlarına, yani Yahudi hahamlarına, Hristiyan papazlarına, Şia mollalarına, Sünni hocalarına yakışan bir durumdur. Fakat maalesef taassup bunların gözünü daha çok kör etmiştir. Efendime söyleyeyim, ve akıl nimetinden en fazla yararlanmayan kesim bu din kisvesine bürünmüş olan kesim olmuştur. Yani uyduruk kutsal metinlerle, uyduruk rivayetlerle, uyduruk hadislerle, uyduruk hikayelerle insanlığı bir tarafa götürmek mümkün değildir. Bilim adamları, ilim adamları bakıyorsunuz gerçekten bugün bütün insanlığın lehine çalışmış, faydasını olan şeyleri var etmişlerdir. Ama din adamlarından işte metafizikle, ölüm ötesi dünyayla, yani elin yetmediği, ünün çatmadığı, aklın ulaşamadığı meselelerle insanları avutmaya, istismar etmeye çalışmışlardır. Ben yeri gelmişken biraz da dilerseniz ölüm ötesi alemi ki çok kullanıyor bu din adamları, yani Yahudi din adamları olsun, Hristiyan din adamları, Müslüman din adamları, Şiası, Sünnisi hepsi ölüm ötesi alemi çok kullanıyorlar. Cenneti, cehennemi çok kullanıyorlar. Bakınız, dedim ki aklın üstünde Allah'tan başka bir güç yoktur. Gaybi meselelere bizim aklımız yetmez. Bunu baştan itiraf edelim. Fakat aklımız bizim tabii aleme, maddi aleme, içerisinde bulunmuş olduğumuz bu aleme yetmek için, bunu tahlil etmek için Cenab-ı Hak tarafından bizlere lütfedilmiş bir ilahi nimettir. Acaba öldükten sonra gerçekten herkes cennete ya da cehenneme gidecek midir? Herkes ikinci bir yaşama şansına sahip olacak mıdır? Yoksa milyarda ya da yüz milyonda ya da birkaç milyarda birisine mi ölümden sonra bir yaşam şansı verilecektir? Ben bunu dünyevi bazı misallardan yola çıkarak sizinle şöyle paylaşmak istiyorum bu konuyu. <clears throat> Faraza her gün milyonlarca yumurta, tavuk çiftliklerinde milyonlarca yumurta elde ediliyor. Ve insanların birçoğu, sekiz milyar insanın birçoğu her gün yumurta tüketiyor. Ve iki günde bir yumurta tüketiyor. Acaba bu milyarlarca Milyarlarca diyorum. Yumurtadan yüzde kaçı ya da binde kaçı ya da on binde kaçı civcive dönüşüyor. Yani ikinci bir yaşama şansına, tekrar bu dünyaya gelme şansına sahip oluyor. Bunu siz takdir edin. Köylü vatandaşlar tarlasında arpa ekiyor, buğday ekiyor, çavdar ekiyor, faraza, incir ağaçları dikiyor, üzümler dikiyor, hurmalar yetiştiriyor. Acaba bu köylü vatandaş tarladan mahsulü aldığı zaman faraza yüz çuval, yüz çuval buğday ya da arpayı tahsil ediyor. Yüzlerce teneke buğdayı alıp çuvala dolduruyor. Acaba bunun yüzde binde milyonda kaçı tekrar tohuma bırakılıyor? Tohuma bırakılanların yüzde kaçı kuş tarafından yenilmiyor? Toprakla temas kuruyor. Tekrar eğer kuraklık olmazsa, toprak verimli olursa, yağmur yağarsa tekrar bundan buğday çıkıyor. Bunun kararını siz verin. Bir incir ağacını düşünün. Bir incir tanesinin içerisinde yüzlerce çekirdek vardır. Acaba bir incir ağacından milyonlarca, milyarlarca, belki de trilyonlarca bu incir çekirdeğinden kaç tanesi tekrar incir ağacına dönüşebiliyor? Eğer dönüşüyor ise toprakla irtibat sağlıyor, suyunu alıyor, güneş ona vuruyor. Efendime söyleyeyim, yeniden yeşerme şansını buluyor. Yani bir akıl etmek gerekir. Hurmalıklar var, hurma ormanları var Araplarda. Bir hurma ağacından yalan olmasın yüzlerce kilo hurma alıyorlar. Bu hurmaları iyilerini satıyorlar, kötülerini hayvanlara yediriyorlar. Ve bu hurmaların milyonda kaçı tekrar hurma ağacına dönüşüyor. Toprakla temas kuruyor. Yeniden hurma üretecek bir seviyeye geliyor.
Bunları çok iyi düşünmek lazım. İnsan da böyledir. Yani Allah Azze ve Celle diyelim şu anda sekiz milyar küsür yeryüzünde insan var. Her kırk senede bir bu nesil gidiyor, yerine yenisi geliyor. İmam Ali Aleyhisselam'ın buyurduğu gibi biz Adem evladıyız ama hangi Adem? elli türlü Adem geldi gitti. Yani sayılması çok zor. Bunların tümünü Cenab-ı Hak öldükten sonra haşretse, bu sınırlı varlığın işlediği günahlar da sınırlıdır, sevaplar da sınırlıdır. İşlemiş olduğu iyilikler, sınırlı olan iyilikler mukabilinde sınırsız cenneti verse, işlediği sınırlı günahlar mukabilinde de sınırsız cezayı verse, sınırsız ceza, acaba Allah'ın adaletiyle, rahmetiyle, merhametiyle uyum sağlar mı? Dolayısıyla din adamları, işte annene rahmet, babana rahmet, oğlun sağ olsun, ne mutlu sana, falan işi yap, sevap kazanacaksın, filan işi zikri çok çek, cennete gideceksin diyeceklerine, insanları bu kanalla, akıllarının ulaşamayacağı gaybi meselelerle oyalayacaklarına, onları sömüreceklerine şöyle deseler, acaba daha makul olmaz mı? Nasıl söyleseler? Kur'an ayetlerine baktığımız zaman Allah Azze ve Celle kendi ruhundan üflediğini dillendiriyor. فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Ben insanoğluna ona şekil verip ruhumdan ona üflediğim zaman ey melekler siz ona karşı boyun eğiniz diyor. Bakın ruhtan bahsediyor. Kendi ruhundan bahsediyor. Yani bir hayat ruhu vardır, bir de ilahi ruh vardır. Yani ilahi nur vardır. Böyle diyelim. Hayat ruhu insanlarla hayvanlarla müşterektir. Hayat ruhunun yeniden yeşermesi, yeniden bu dünyaya dönmesi veya ahiret aleminde varlığını hissettirmesi mümkün gözükmüyor. Çünkü günde milyonlarca tavuk kesiliyor.
Yüz binlerce sığır kesiliyor. Milyonlarca, milyarlarca balık ölümün kucağına düşüyor. Kuşları düşünün, sinekleri düşünün. Yani bütün nefis sahipleri ölümü tadacaktır ayeti mucibince. Her gün milyarlarca nefis sahibi varlık hayat ruhunu teslim ediyor. Hayat ruhu, af buyurun, hayvan, hayvanlarla insanlarda dedik ki müşterektirler. Yani hayat ruhunda şehvet vardır, yemek vardır, içmek vardır, cinsi münasebette bulunmak vardır, efendim gazap vardır. Bu tür şeylerden ibarettir. Diğer bir ismiyle biz buna nefis diyoruz. Nefis. Bütün nefes sahibi varlıklarda nefis vardır. Yani hayat ruhu vardır. Peki her nefis sahibinde Allah'ın ruhu yani nuru var mıdır? Allah'ın nuru var mıdır? Allah'ın nurunun yeri insanın kalbidir. Bir insan kalbine Allah'ı yerleştirirse, kalben Allah'a iman ederse, kalben Allah'ı severse, kalben insanları severse, komşusunu severse, hemcinsini severse, ailesini severse, empati yapabilirse, mazlumları severse, hak talebinde bulunur ise, hakkı severse, batıldan nefret ederse, zulümden nefret ederse, zalimden nefret ederse, işte bu insanda ahlakı düzgün olursa, doğru sözlü olursa, eli doğruluklara uzanırsa, ayağı doğruluklara taraf giderse, Allah'la irtibat kurarsa, şehvi şeyleriyle değil, nefsani şeyleriyle değil, hayvani durumlarla değil, işte bu insanda demek ki Allah ruhu, yani ilahi nur bunda tecelli etmiştir. Bu ilahi ruh ya da ilahi nur öldükten sonra bunun gideceği yer neresidir? Din adamlarının dedikleri gibi değil. Bunun gideceği yer Allahu Azze ve Celle'dir. Yani o ruhun, nurun sahibi kimdir? Allahu Azze ve Celle'dir. Dolayısıyla Allah'la mülhak olacak, iltihak edecek, birleşecektir. Ve Allah sonsuz olması hasebiyle insanın kalbinde yerleşen, yer eden o ilahi nur da, o ilahi ruh da sonsuzlaşacaktır.
Acaba böyle bir insanlar, bir düşünsenize, ne kadar vardır? Ve böyle olmaz ise bu kadar, af buyurun, hayvani hayata, hayvani ruha sahip olan insanların hepsi eğer kıyamette yeniden yaşama şansı bular ise bunlar için acaba yerin olması, bulunması, sonsuza dek bunların varlığını idame ettirmesi gerçekten mümkün olabilir mi? Evet, Allah kadir mutlaktır. Fakat değer mi? Çünkü arz edeyim ben, pardon, çünkü e, bakın cehennem, cehennem dediğimiz şey cezaevidir. Cennet dediğimiz şey ödül evidir, mükafat evidir. Peki yeryüzünde, bu dünyada cezaevleri büyük hikmetlerle doludur. Çok faydalı şeydir. Yani insanoğlu cezaevine düştüğü zaman orada aklediyor, düşünüyor, derinlemesine dalıyor, ailesi onun durumunu göz, göz önüne getiriyor, gözden geçiriyor. Toplum ondan ders alıyor, ibret alıyor. <clears throat> Yani diyor ki mesela, ya ben böyle bir hata yapar isem beni de götürür. Tabiri caizse kodese tıkarlar. Ömür boyu orada mahkum ederler, mahpus ederler. Ya da gençliğimi orada tüketirler, işkenceye tabi tutarlar. Yeryüzünde cezaevlerinin, cezaların çok büyük faydaları vardır. Hem kişinin kendisine, oradan çıkan adamlar da bakıyorsunuz ki hakikaten, tabii geçici olarak o akıldan noksan olanları arz etmiyorum. Aklı salim, kamil olanlar bakıyorsunuz daha da kemale ermiş, mükemmelleşmiş, geçmişteki o hataları tekrar etmeyecek bir seviyeye gelmiş. O şekilde bakıyorsunuz toplum içerisinde kendi varlığını sürdürüyor. Ama ahiret gününde kimsenin cehennemden haberi yok. Cehennemdekini görmeyecek, cehennemdekinden ibret almayacak. Cehennemdeki bir gün ben bu cezayı çektikten sonra çıkacağım, aileme faydalı olacağım, toplumuma faydalı olacağım, kendime faydalı olacağım diye böyle bir şeyleri orada düşünme şansı da yoktur. Bunun için Ahirette efendim bu kadar insanları Cenab-ı Hak götürecek, cehennemde cezalandıracak, yani ıslah mı edecek? Orada ıslah söz konusu değil. Cennette ödüllendirecek. Acaba o ödül diğerlerini de teşvik edip cennetlik mi yapacak? Orada da öyle bir şey yoktur. Yani cennette cehalet yoktur ki insanlara ilim öğretesin faraza. Zalim yoktur ki zulümle mücadele edesin. Mazlum yoktur ki mazluma destek olasın. İmam Ali Aleyhisselam'ın yeryüzündeki ulaşmış olduğu mükemmelliğe ulaşasın. Yani anlatıldığı algıdaki cennete bakıyorsunuz. Geçen bir konuşmamda da arz etmiştim. Adeta yeryüzünde insan olarak yaşayanların orada hurilerle, köşklerle, saraylarla bir tür hayvanlığa geçiş yaptığı algısı, intibası insanlarda uyandırılıyor. Bu açıdan ben diyorum, Allah'ın bu kitabının çok güzel, müfessirler tarafından çok güzel dizayn edilmesi gerekir. Yeniden anlamlandırılması gerekir. Yeniden tefsirlerin yazılması gerekir. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerde buyurmuş olduğu inne dine indellahil İslam, Allah katında doğru din İslam'dır sözünden maksadın ne olduğu, İslam'ın ne olduğu, teslimiyetin ne olduğu, burada sadece kimlik olarak ben Müslümanım demenin yeterli olmadığı, bu tür meseleleri yeniden dillendirmeleri, yeniden kaleme alıp güzel bir şekilde çağın, asrın, zamanın aklına hitap edecek, onları ikna edecek şekilde tefsir etmeleri gerekir diye düşünüyorum. Galiba vaktim doldu. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.